Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya Taş. Sevgili öğrenciler, çok sayıda yabancı uyruklu öğrencinin sabırsızlıkla beklediği haberi buradan sizlere duyurmak istiyorum. 2021-2022 akademik yılı için yabancı öğrencilerin sınavsız giriş yapabilecekleri İzmir 9 Eylül Üniversitesi'ne başvurular başladı. 1982 yılında kurulan ve kurulduğu günden bu yana verdiği kaliteli eğitim sistemiyle dikkat çeken, hali hazırda 18 fakülte, 10 enstitü ve 60 araştırma ve uygulama merkezi bulunan hem Türk hem de yabancı öğrencilerin en çok tercih ettiği İzmir 9 Eylül Üniversitesi'ne ülkelere göre ayrılmış kontenjan engeline takılmadan sınavsız giriş yaparak kaliteli eğitim almak istiyorsanız bizi hemen arayın. Eğitim danışmanlarımız tercih edeceğiniz fakülte ve bölüme göre en geç 2 ile 4 hafta içerisinde sizin için kabul mektubu alacaklar ve kabul mektubu alındıktan sonra da kesin kayıt işlemleri tamamlanana kadar da sizin yanınızda olup süreci takip edeceklerdir. İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nin ekonomi, işletme, mühendislik, eğitim gibi fakültelerinde Türkçe ve İngilizce dillerinde eğitim alabilirsiniz. Ayrıca İzmir 9 Eylül Üniversitesi hem çalışıp hem de okumak isteyen yabancı öğrencilere akşam yani ikinci öğretim seçeneğinde sunduğunu hatırlatmak isterim. Sevgili öğrenciler, Türkiye'de yüksek yaşam kalitesiyle ön plana çıkan İzmir'de bulunan İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde yabancı öğrenciler için sınırlı sayıda ayrılan kontenjandan ve eğitim danışmanlığı hizmetlerimizden yararlanmak için acele etmenizde büyük yarar var. Bu önemli fırsatı kaçırmayın derim. Yakında bir başka konuda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da unutmayın.